Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umuyorum gününüz muhteşem başlamıştır. Henüz öyle değilse bile basit formülümüzü biliyorsunuz. Uygulaması çok kolay. Formülümüz var. Şimdi yüzünüze büyük bir gülümseme konduruyorsunuz ve nelere şükrettiğinizi hatırlamaya başlıyorsunuz. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu insanlar neden başarısız olurlar? Öncelikle size sabah sabah bir soru sorayım. Büyük hedefleriniz var mı? Büyük hayalleriniz var mı? Yoksa ulaşabileceğinizi düşündüğünüz kadarına razı mı oluyorsunuz? Michelangelo'ya atfedilen harika bir söz var. İnsanlar büyük hedefler koyup ulaşamadıkları için değil, küçük hedefler koyup ulaştıkları için başarısız olurlar. Çünkü o küçük hedefler bir tür konfor tuzağıdır. Ulaşırsınız ama tatmin etmez asla. Kazanırsınız ama asla içini doyurmaz. Yorulursun ama büyüyemezsin. Bir metaforla bakalım buraya. Diyelim ki bir okçusunuz, bir hedef tahtanız var karşınızda. Mesafesi on metre ve oradaki küçük halkayı tam ortadan vuruyorsunuz. Herkes alkışlıyor. Ama siz biliyorsunuz ki o hedef çok yakında. Biliyorsunuz ki elli metre ötede duran gerçek bir hedefe hiç ok atmadınız. Hatta buna hiç cesaret etmediniz. Hatta belki zihninizde bile canlandırmadınız. Çünkü ne dediniz? Ya ıskalarsam ya rezil olursam. Ama unutmayın ki ilk hedefi ıskalamak nihai hedefi bulmanın en doğru yoludur. Çünkü dönüşmek için başlamış olursunuz. En azından ve nerede hata yaptığınıza bakarsınız. Neyi daha iyi yapabileceğinize bakarsınız. Başarılı insanlar hiçbir zaman ilk adımda başarılı olmaz ama büyük düşünürler. Çünkü büyük hedefler sizi büyütür. Küçük hedefler ise olduğunuz yerde durmanıza sebep olur. Biliyorsunuz işte hepimize aynı şeyler öğretildi. Aman maceraya atılma, işte oku, üniversiteyi bitir, sonra gir bir işte çalış. Yavaş yavaş yükselirsin, altı ayda bir zam alacaksın nasıl olsa. Birilerinin uygun gördüğü bir şeylere talip ol dediler. Bunları söyleyen insanlar diğer tarafı hiç düşünmediler. O bize maaş verecek insanların nasıl o maaşları vereceğinin, nelere cesaret ettiğini, niye o insanların bize uygun gördükleri maaşları vermeleri gerektiğini vesaire hiç düşünmediler. Tabii mesele sadece maaştı, şuydu buydu değil. İnsanların gerçekten istedikleri bir şeyi yapmaları ama hep üzülürsün, yapamazsın, şöyle olur gibi sözlerle büyütüldüğümüz ya da bunları sürekli duyduğumuz için bize de herhalde hayat böyle olmalı gibi gelmeye başladı. Ama bugün kendimize şöyle bir şey sormalıyız diye düşünüyorum. Şu anda peşinde olduğum şey benim potansiyelime yakışıyor mu? Soru bu. Yani klişe gibi gelecek. Hepimiz biliyoruz. İşte bir kere geldik şu dünyaya falan ama aslında bu hem en korkutucu hem en büyüleyici sözlerden biri. Ya bir kere geldik şu dünyaya, Bir daha bir şansımız olmayacak. Yani şöyle bir şey değil. Ya bu seferlik böyle olsun. Sonra ikincisinde bakarız. Ya bizim tek derdimiz hayatta kalmak olursa biz nasıl içimizdeki potansiyeli ortaya çıkarabiliriz, değil mi? Hadi bugün hedeflerini bir tık, en azından bir tık yukarı çek. Zihnini büyüt, kalbini büyüt. Çünkü sen de biliyorsun ki o içindeki ses hep daha fazlasını istiyor ve o sesi susturmak yerine ona kulak ver. Tekrar ediyorum, insanlar büyük hedefler koyup ulaşamadıkları için değil, küçük hedefler koyup ulaştıkları için başarısız olurlar ve sıradan hayatlar yaşarlar. Yarın görüşmek dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler.